Temmuz ayından merhabalar. Geçen ay dalkıran zararlısı mücadelesinden bahsetmiştik. Bahçede tespit edilen dalkırana karşı ilaçlı mücadele yapıldıysa eğer etki süresi dikkate alınarak ikinci bir ilaçlama yapılabilir. Yine aynı şekilde dalkıran zararlısı ile mücadelesinde kullanılan kırmızı kanatlı yapışkan tuzaklarının kontrollerine de devam edilmesi gerekmektedir. Ayrıca bu ay ile birlikte hasat zamanına yaklaşmış bulunmaktayız. Bahçelerimizde hasat temizliği, evde, harmanda araç gereç onarımları ve eksiklerin giderilmesi, harman yerlerinin hazırlanması gerekmektedir. Yine bu ay içerisinde fındık kokarcasının nimf yoğunluğu fazla ise ilaçlama yapılabilir. Bunun için fındık kokarcası için ruhsatlı ilaçların herhangi biriyle değişik olması tavsiye edilir. İlaçlama yapılabilir. Toprak analiz sonuçlarına göre yapılan gübrelemelerin bitki tarafından alınıp alınmadığını, bitkinin toprak üstü aksamlarının eksiklerini öğrenmek için yaprak analizi yaptırılması gerekmektedir. Yaprak analizi yaptırmak için yaprak örnekleri bu ayın ikinci yarısından sonra en geç hasattan 10-15 gün önce alınması gerekmektedir. Yaprak örneği nasıl alınmalıdır? Yaprak analizi için her farklı fındık çeşidinde ayrı yaprak örnekleri alınmalıdır. 20 dekar bir bahçede bahçeyi temsil edecek şekilde seçilen 15-20 adet fındık ocağının dört bir yanındaki dallarından 80-120 adet yaprak örneği alınarak örnekleme yapılmalıdır. Eğer bahçemiz 20 dekardan büyükse iki ayrı örnekleme yapılması gerekmektedir. Hastalıksız, güneş gören, kuvvetli sürgün uçlarından başlayarak hastalık ve zararlı tahribatına uğramayan 3. ve 4. yapraklar örnekleme alınmalıdır. Alınan yapraklar delikli naylon torbaya konularak etiketlenir ve aynı gün yaprak analizi yapabilen laboratuvara götürülmelidir. Aynı gün gidemediği takdirde bir iki gün buzdolabında muhafaza edilebilir. Etiketlerinde ise isim, adres, mevki, çeşit gibi bilgilerin olması gerekmektedir. Ayrıca hasattan sonra toprak örneği gübre atılmadığı sürece alınıp analizlenebilir.